Ya ana. Ya ana dayan. Ya ana ne olursun dayan. Allah'ım ya ben ne yaparım sensiz?
Kudret.
Amca.
Kızım gel hele şöyle. Otur kızım. Farkındayım. İsmail'in gözü seni görmüyor. Hoş tutmuyor. Ama sen yalnızca benim gelinim değilsin kızım. Sen rahmetli abimin yadigarısın bana. Üzülme. Kahretme kendini. Zamanında bir gün böyle olacağını bilseydim, 15 yaşında günahına girip gelinim etmezdim seni. Cahillik işte. Seni gözü görmeyen, sana el kaldıran oğlum için de bu hale gelmene sebep cahilliğim için de affet. Kusura bakma kızım.
Ver amca. O nasıl söz? Affetmek benim kârım mıdır? Haddim midir? Tövbe. Allah seni başımızdan eksik etmez.
Bazen kaybettiğin biri kaybedecek kimsen olmamasından iyidir be usta.
Söylemesi kolay doktor.
Kolay gelsin Nazım abi.
Hoş geldin İsmail kardeş.
Hoş bulduk.
Buyur geç otur.
Siraç yok mudur?
Ya bir işi vardı, bir yere kadar gitti. Onları halledip gelecek.
He.
Bekir, babana güzel bir çay göndersene.
Olur Nazım baba.
Hayırdır, kötü bir şey yok inşallah.
Yoktur. Dükkanda görmeyince merak ettim.
Ya işte dükkanın işleri de bitmiyor ki.
He vallahi.